Baksana aşkım, bu bölüm çok güzel olmuş bence.
Aynen öyle. Acaba Jack ölecek mi ya?
Bilmiyorum, ölürse film biter.
Değil mi? Bence bitmez.
Ne oluyor la? Ne var?
Benim karnım acıktı. Siz tost istiyorsunuz mu? Ben tost yapacağım.
Sen. Sen tost yapacaksın sen.
He öğrendim. <laughs>
<chuckles>
Aşkım en son tost yaptığında ne olmuştu?
Mutfağı yakmıştı. <chuckles>
Hadi tost yapacağım ya, Allah Allah. Başlıyorum hadi.
Yürü git Mahmut abiden tantuni yaptır kendine.
Tamam hadi bize de yap.
Tamam ya, Allah Allah, tost yapıyorum. Hadi bakalım şunu katalım.
Yaptı yaptı.
İnşallah yakmaz ortalığı ya.
Tamam. Burayı kattık şöyle.
Ana yardım edin arkadaşım ölüyor la.
O
Ne oluyor lan?
<laughs>
Bu ses ne?
ses ne ya?
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ya korktum ya.
Ana yardım edin.
Aha.
Mahmut'tan geliyor. Mahmut'tan dışarı çıkın.
Tost makinesinden gelmiyor gelmiyor.
Bir şey oluyor.
Koş koş. Ne oluyor lan? Mahmutlar.
<gasps>
Oha ne olmuş burada?
Ne oldu lan?
Yavrum yardım edin bize, yardım edin.
Abo.
Arkadaşımız öldü. <laughs> Golem de öldü.
Ambulans arayın.
Kılıç saplamışlar kafasına.
Ana!
Golemi de öldürmüşler.
Bizi koruyan golem dönmüş lan abi.
Aha. Koruyamamış bizi demek ki. Kim yaptı lan bunu Mahmut?
Şuna baksana abi. Kılıcı yetmemiş herhalde. Baltayı geliştirmiş. Kocaman balta.
Aynen öyle, saplamış geçmiş valla.
Kim yaptı lan bunu?
Nasıl yapacağız şimdi?
Ne bileyim ben.
Kim yaptı bunu?
Ana abi kötü baba yaptı, buraya geldi, çocukları kaçıracaktı, bunları koruyamadı.
Ne?
Hii, kötü baba mı?
O kim la?
Ben de bilmiyorum. Kötü baba kim?
Ana valla yüzü böyle bildiğin korkunç. Sarıya benziyor la valla.
Sarıya mı benziyor?
<gasps> Hatırladım. Aa, bizim köye mi gelmiş ya? Eve gidin.
Aa evet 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 evet.
Kim ya bu?
Hatırladım ben de.
Ben eve gidiyorum.
Yardım etmeyeceğiniz mi?
Eve git, eve git, eve git.
Dur geliyoruz geliyoruz. Abi.
Gir, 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 gir.
Ne yapacağız?
Kitle, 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 kitle.
Çekil çekil. Nerede bizim bu silahlar?
Benim burada bak burada bunun altında. Kılıcımız var.
Allah.
Alın bakayım şu kılıçları. Biraz da Golden Apple alın. Ne olur ne olmaz. Biraz da para alın.
Tamam aldık da ben bir şey diyeceğim abi.
Tamam.
Bu dediğiniz kişi kim ben bilmiyorum.
Kötü baba Sakar. Kötü baba. Görünce öğreneceksin sen de kim olduğunu. Korkunç birisi.
Nasıl kötü baba ya? Arkadaşlar bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün kötü bir gün geçiriyoruz. Vallahi ne oldu bilmiyorum. Umarım arkadaşlar kötü bir şey yoktur. Ama bizi köyleri öldürmüşler. <laughs>
Ya tamam dur ağlama ya. Plan yapmamız lazım. Bu adam kaçtıysa illa buluruz.
Nereye kaçtı?
Tamam, ne tarafa gittiğini görmemişler mi ya?
Nereye gitti ki? Soralım.
Ha?
Mahmut nereye gitti bu adam?
Ana göremedik ki valla. En son bizim ormanlık tarafına gidecek demişti.
Abi etrafı arayın, etrafı arayın.
Ormanlık mı?
Ben şöyle arayalım arkadaşlar.
Dur dur dur. İz bulmamız lazım. İz bulamazsak adamları hiç bulamayız. Oh buldum. Buldum buldum buldum. Koşun.
Neredesin lan? İz yok mu burada? Abi.
Petrol ofisinin oraya gelin.
Ben nerede neredesin?
Geldim.
Dur geliyorum. Arkadaşlar koş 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 koş. Petrol ofisin oraya gitmemiz lazım acilen. Adam burada bir yerde galiba.
Gel gel, buradayız.
Şöyle.
Buradayız buradayız gel.
Geldim geldim geldim. Mahmutlar burada kalın. Gelecekseniz gelin, kavgaya gidiyoruz.
Aha burada kan izleri var. Gelin takip edin beni. Yaralanmış.
Yavaş git yavaş, yürüyün yürüyün.
Aa.
Allah!
Baksana.
Allah yoruldum.
Sakar sen bir heyecan yaptın. Hayırdır, ne oldu? Korkuyorsun herhalde.
Tanımıyorum.
Korkma korkma, bir şey olmaz sana. Biz doktor ailesiyiz, bize bir şey olmaz.
Aha burada da kan var. Burada da var.
Burada da var harbi.
Aha burada da var.
Aa, buradan gidiyor.
Ya bu kim öldürdü de götürmüş abi, sürüklemiş herhalde.
Bilmiyorum, belki de kendi yaralandı Sakar. Golem ona vurmuş olabilir.
Aha!
Ev var karşıda.
Ay ormanlık çok kötü duruyor, ben gitmem.
Nereden kaçıyoruz?
Ya ne kaçması, gelsenize şuraya arkadaş. Köyleri kurtarmamız lazım.
Ama karanlık.
Ya yürü git. Baksana simsiyah ağaçlar var. Ben ilk defa böyle ağaç görüyorum.
Ya Sakar bak, taşınmak istemiyorum, gel şuraya. Bu yapan kişiyi bulmamız lazım.
Ya ağaçlara bak ağaçlara.
Harbiden büyücü ormanına benziyor arkadaşlar. Şuraya bakın.
Allah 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 Allah.
<laughs> Kendine bile yol çekmiş, manyak mıdır nedir ya?
Hii. Oha, bir tane değil, bir sürü var.
Allah.
Bu ne lan? Bunun tipi ne böyle? Benim şöyle bu ne?
Ben şu an korktuğumdan şaşırdım. Sakar gidek koş. Allah.
Tiplere bak şunun arkadaşlar. Elinde zopalar var, dikenli zopa.
Götür beni, götür beni.
Abi.
Götürsene.
Ya dur Sakar ya, görmüyor musun? Baksana şuraya, bir sürü adam var orada. Nasıl öldüreceğiz bunları?
Dur o zaman. Bu dışarıdakini öldürelim. Eve gidelim, bir silah alalım abi. Öyle geri gelelim, olur mu?
Yapacak bir şey yok Sakar. Gel bakayım şöyle bir.
Gelin abi ya.
<gasps> Gördüler gördüler.
Gelin lan buraya, saldırın.
Geliyorlar geliyorlar.
Allah!
Ulan kötü baba falan fark etmez.
Çok vuruyorlar, çok vuruyorlar.
Allah, ölüyorum, ölüyorum.
Doktor ailesi affetmez.
Abi altın elma yiyin. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Vur abi, vur abi, vur abi. Geberteceğiz. Geber lan. Gel lan buraya, gel lan buraya. Aha öldü bu. Tamam. Aha geliyorlar, geliyorlar. Şunun tipe bakın arkadaşlar.
Bu da öldü.
Ne kadar tipsiz birisin lan sen. Ağzını kıralım.
Allah. Bu da öldü.
Tamam. Devam, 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 devam.
Kaptan uzaklaşsın, geldiler.
Yardım edin.
Gel, gel. Aa, abi söyledi, yerimizi söyledi.
Geldi. Allah.
Buraya kadar gelmişiz. Geri dönemeyiz Sakar. Öldürün şunları.
Öldürüyorum.
Ölüyorum.
Köyümüzü korumamız lazım.
Canım çok azalıyor ya. Çok vuruyorlar arkadaşlar bunlar galiba.
Sopaları çok güçlü ellerindeki. Ondan ben de istiyorum. Bana ver lan sopanı.
Öldü.
Bana ver lan zopanı. Bu ne? Oo, bu ne lan? Vortex atak. Bu ne abi, bu ne?
Aa, ben bunu biliyorum. Bunu atıyorsun, adamın ayağını bağlıyor. Gerek yok buna. Gelin evi basacağız.
Ayağını mı bağlıyor?
Evet.
Vay. Dur etrafa bakalım. Etrafında var mı da? Bir şey var mı lan?
Aa, burada da var.
Aa, burada var.
Aha.
Abi.
Yardım edin.
Vur. Ağzını burnunu kırdım. Aa, lan. Geber lan.
Öldür onu da.
Öldürdüm.
Aa!
Meloş'a yardıma gidiyorum.
Öldürdüm, öldürdüm.
Geldik geldik. Neredesiniz?
Neredesiniz?
Sen neredesin?
Kapının önünde gelin. Kapının önünde gelin. Toplanın.
Heh, geldim.
Aha, kılıç çıkmış bir tane burada.
Hani? Aha.
Aha, Sakar'ın kılıcı.
Aa, bu şey kullan. Bunu ben kullanacağım.
Yo, benim elmastan var zaten. Allah, bu kapının arkasında ne var acaba?
Abi girsek mi?
Çok kişi var. Aa, 1, 2, 3, 4.
Oha yukarıda ne var? <laughs> Arkadaşlar bu ev full dolu. Kesin bu evde bir şey var abi. Bu evin içinde değerli bir şey olması lazım. Ama içi...
Girelim mi?
Geronimo! Allah!
Allah Allah Allah.
Sakar yardım edin, ölüyorum.
Geldim. Vur lan vur.
Aa.
Vur lan vur. Kafana burnunu kırarım. Ağzına burnunu kırdım. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Ölüyorum.
Ölme ölme. Çekil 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 çekil.
Dur dur. Vur lan. Geber lan.
Bunu öldürdüm.
Al lan.
Nasıl öldün Sakar?
Kendimi öldürdüm. Kendimi öldürdüm.
Nasıl kendini öldürdün ya Sakar?
Arkadaşlar hemen
Sakar.
Ulan bunun hesabını vereceksiniz lan.
koşmam lazım. Gitmem lazım.
Sakar öldüremezsiniz oğlum.
Hemen koş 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 koş. Abi tek kaldı arkadaşlar. Kötü babayı köyümüzden
Silah buldum Meloş.
Aa, geldi.
göndermemiz lazım.
Geldi. Çık dışarı çık.
Sakar koş Sakar.
Beni bekleyin.
Sakar bekle. Çık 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 gel.
Beni bekleyin. Geliyorum.
Aşkım gel yanıma gel.
Koş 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 koş.
Aşkım.
Koş arkadaşlar koş. Geliyorum. Sakar geliyor.
Koş. Karanlık oluyor ha. Aa,
Nasıl? Ha? Bizim o taraf beyaz, bu taraf karanlık. Ana.
kötü işte.
Öldürdüm. Ya yardıma gelsenize, ne yapıyorsunuz burada siz?
Abi gel gel bir şey göstereceğim gel. Bak burası karanlık. Gel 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 bak bizim şu tarafa geç. Bak.
Aa, ormana büyü yapmış.
Burası bembeyaz.
Hii.
Nasıl oluyor lan bu?
Hadi hadi gidelim.
Oha harbiden. Havayı bile değiştirmiş. Ulan seni bir elime geçireyim var ya. Hesabını soracağım.
Koş Sakar koş.
Neyse gidelim bakalım şöyle.
Lan silah buldum, silah buldum.
Allah vurma lan bana.
Tabanca buldum.
<laughs>
Gelin lan buraya.
Tabanca buldum, sandıklara bakın. Aha.
Allah.
Öldürün şunları, öldür öldür öldür.
Geber lan. Ben niye öldüm yine ya? Ben yine kendimi.
Çıkın.
Arkadaşlar bu elini.
Aşkım çık çık Sakar'ı bekleyek. Aa ölüyorum. Yardım edin.
Çıkın çıkın öldüm ben yine. Arkadaşlar ben nasıl kendimi öldürüyorum?
Of vallahi bunlar bitmiyor. Yürü yürü yürü, tekrar geri dönelim. Of.
Aynen aynen. Of.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar hemen geri geldim. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım silah falan var mı? Etrafı arayın. Burada ne var? Aha silah buldum. Dinamit tabancasını buldum valla. Tamam güzel.
Kullan kullan, benimkinin mermisi bitti, üst kata gelin. Aha.
Geliyorum. Burada kim var?
Aa, işkence yeri bura. Köylülere işkence ediyorlar burada.
Buraya bakın.
1,
Köyleri öldürmüşler.
Adam ölmüş la.
Öldürmüşler la.
3, 4 tane ceset var burada.
Burada ne var ne? İkide katmışlar.
Iy, hadi çıkalım buradan, çıkalım buradan.
5 oldu.
Tamam burada ne var başka? Bu kadar mı? Nasıl ya?
Ne bileyim ben. Aa, bir saniye, yerin altında olmasınlar.
Olabilir aslında. Dur dur dur. Böyle arkadaşlar. Bakalım bakalım nerede olabilir?
Aha.
Hop. Tamam. Böyle kıralım.
Bak burası bir yere gidiyor galiba.
Neresi gidiyor? Dur abi işte ben halıya bakıyorum. Halıya kır. Halının altında olabilir. Halının altında olabilir. Böyle aa buldum.
Aa bu şey. Aa koş koş koş.
Abi gel. Bulduk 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 bulduk.
Geldim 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 geldim.
Tamam şunları da kır.
Aha, demek gizli yer ha. Aha.
Vallahi gizli yerinde bulduk arkadaşlar. Tamamdır. Halının altına saklamış. Manyağa bak sen. Bulamayacağız zannetti. Ne lan?
Aha, gelin gelin gelin, buradan gidiyoruz galiba.
Trenli bir yere geldik.
Aha. İçeride Sakar. Ama bu da çalışkan bence.
Gelin lan.
Abi elinde zopa
Allah.
Gelin lan buraya.
var.
İki tane sopası var, yardım edin.
Gel gel.
Allah.
Geber. Geber. Geber.
Burada.
Geber lan.
Ölmüyor ölmüyor ölmüyor.
Aa elinde zopa bitti. Geber lan. Geber lan. Geber lan.
Çekilin. Çekilin. Çıkın.
Çabuk Sakar.
Onu yapma. Nereden buldun onu?
Aha. <laughs> İşte bu. Kötü baba falan fark etmez. Doktor ailesi affetmez.
Oo.
Şuradaki zırhları toplayın, zırhları toplayın.
Zırhlarınızı alın. Aha burada kazma var lan. Kazma.
Oy, vallahi ben 10 numara birine dönüştüm şu an. Herkesi öldürürüm.
Altın elma var, altın elma alın.
Su var.
Ha nerede?
Aynen. Aynen aynen aynen. Topla topla topla.
Allah bize daha da. Bir dakika kek yek.
Al lan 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 lan.
Var var, sen kendi onlar seni al.
Aha buradan gideceğiz galiba.
Tamam.
Sakar burada kapı var kilitli.
Nasıl açacağız burayı?
Bilmiyorum, anahtar düştü mü?
Bana kazma verdiydi. Kazma açacağız herhalde, gel.
Kazmayla mı? Kır bakayım. Aha.
Oha.
Hii. Lan kötü baba var burada. Oy kaç level bu?
Oha bu daha büyük. Abi bu daha büyük. Bu daha büyük.
Ah!
Ha.
Merhaba.
La bana yardım edin.
<laughs>
<laughs> Kötü babayı ne yapıyor Sakar?
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Şuna bak. Gel la buraya gel.
Nereye gitti bu?
Kafanı gözünü kıracağım sen. Öl la.
<laughs> Püh.
Bir oradan vur abi, bir oradan, bir oradan, bir oradan. <laughs>
Geldi geldi geldi. Püh. <laughs> Allah bana vurmayın be.
Gel abi, ağzını burnunu kırdım.
Aa altı çeşmesi buldum. Altı çeşmesi buldum.
Vur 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 vur.
Şu adamı öldür. Allah. Sakar çık önümden.
Lan vur lan şuna.
Sakar altı çeşmesi var.
Vuruyor.
Şuraya bak.
Vurdum.
Dur dur, hepsine bakacağız abi. Şunu bir öldürek. Ölmüyor lan bu. Oğlum lan.
Vurdum. <laughs>
Onu ben çıkartacağım şimdi.
Öldü mü?
Dur sen dur dur dur.
Abi sen.
Aha vallahi öldüreceğim. Gel la buraya.
Herkes bir köşede beklesin bence. Ben burada bekleyeyim.
Aha öldürüyorum öldürüyorum öldürüyorum.
Abi dur lan bana, köşeye dur, köşeye dur.
<laughs>
Gel lan, ağzını burnunu kırdım. Gel lan buraya. Gel buraya.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yakalayın şunu.
Ya ölmüyor.
Kovala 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 kovala.
Tarayayım mı ben bunu?
Aa öldü. Öldü.
Tamam oh be.
Öldü.
Oley.
Oh be, ne ölmez şeysin arkadaş.
Abi şifreli bir kapı var. Buradaki şişmelerde ne var? Ana.
Altın çıkıyor altın çıkıyor.
Altın mı?
Ruby var, Ruby.
Altın nerede?
Ruby Ruby.
Altın nerede? Onu da ver, onu da ver, onu da ver.
Hop baba baba çıkan eşyalara bak.
Bekle.
Buz kılıcı çıktı.
Oo, ne var bunlarda? Sandıklar boş. Aha, şey var, kutu var.
Sakar şuna bak Sakar.
Ne var?
Bak.
Vay. Oy oy oy. Bir daha açayım ben de.
Biz bu kapıyı nasıl açacağız?
Aa, bilmiyorum.
Şifre lazım bize.
Dur. Abi!
Aa, buldum. Aa bak burada 3 yazıyor.
Ne?
Sakar gel bak.
Aha 3 yazıyor lan.
Abi burada renk var, bak bak abi. Bak renk var.
Ana renk varsa bu beyaz renkte. Hangisi oluyor? Üçüncü, üçüncü.
Kahverengi. Kahverengi. Mavi.
Aa burada da yazıyor. Koşun koşun koşun. Burada da yazıyor. 7 yazıyor kahverengi.
Tamam mavi ne? Mavi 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 bulun. 7.
Kırmızı 1. Mavi de burada 5 yazıyor.
7 5. Beyaz ne?
3 3.
7 5 3.
3. 7 5 3. Bu ne? Kırmızı ne? 1 1 1 1.
Kırmızı 1 1.
Açıldı açıldı açıldı. Aha.
Tamam.
Ay bu ne?
Bu ne lan?
Bu ne la?
Ey!
Uranyum bu, uranyum bu.
<laughs> Uranyumun suya girdi abi.
Bu ne ya?
<laughs> Tamam.
Iy.
Burada ne yapacağız? Aa, Mahmut var.
Kazma var.
Mahmut.
He.
Ne yapacağız lan?
Anahtar satıyor.
Ne yapacağız lan burada?
Oğlum kapıyı açmanız için bana eşya getirin la.
Eşya mı getirek? Neyi istiyor bizden?
Aa bunlardan istiyor, bunlardan istiyor.
8 tane elmas istiyor abi. 8 tane lunar saprıyor mu ne bir şey istiyor.
12, 13 tane buldum Sakar bak.
Ben kırıyorum.
Tamam. Abi niye 13 atıyorsun ya?
Aa düştü ya.
Al al al.
Bilerek mi attım sanki, Allah Allah.
Al al. Bunu al.
Al Sakar.
Bunu al bunu al bunu al.
Neyi alayım?
Heh, tamam.
<laughs> Of. Al.
<laughs> İçine girdim.
Iy, ıy, ıy, ıy.
<laughs> Tamam.
Hadi şu anahtarı alın ya. Köylüler bizi bekliyor.
Aldım aldım. Devam edelim. Hop açıyoruz kapıyı. Aa, hacker var. Ana.
Hacker mı? Ana gizliden köyü izliyor demek.
Abi.
Oo.
Hacker işleri yapıyor lan bunlar. Şunlara bak. Burada hacker var.
Aynen öyle.
Kodlamalar var. Burada bir kapı var. Bu ne lan böyle? Oğlum nerede lan?
Dur ben bunları konuşturacağım.
Bırak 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 kafalarına vur.
Gelin gelin gelin. Kapı var burada, kapı var burada.
Aha sandık var. Aha silah buldum.
Oo silah buldum ben de. Bak Sakar dürbünle.
Hani ya?
Ben de bunu buldum bak. Aa.
Oy.
Tamam.
Allah lan yardım edin. Bu ne böyle?
Gerçek boss bu galiba. Gel lan buraya. Vur abi. Vur.
Kötü baba falan fark etmez oğlum.
Allah.
Köşeye sıkıştı.
Tamam arkadaşlar.
Hadi.
Hemen devam edelim. Aa, öldü lan.
Öldürdüm.
<laughs> Aa!
Silah çok güçlü çıktı.
Tamam şurayı da kıralım.
Allah.
Kırıp.
Aha.
Tamam.
Burada bir kapı daha var. Kırdım.
Tamam.
Kırdım kırdım kırdım.
Araba! Tesla! Tesla aldım.
Allah.
Aldım aldım, arabayı aldım, kaçıyorum. <laughs>
Buraya.
Paraları al.
Müthiş şey. Vallahi verme, ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar. Bunları alayım ben, paraları almadan gittiler bunlar.
Beni bekle.
Paraların hepsini al.
Kaç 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 kaç.
Oh para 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 para. Arabayı aldım, ben de gidiyorum. <laughs> Koş. Arkadaşlar koş. Arabayı test etmem lazım. Araba çok güzel duruyor.
Beni bekleyin.
Koş. Şuradan zıpla.
Beni bekleyin.
Allah.
Hadi görüşürüz gençler. Arabayı aldım G klası. Bay bay.
Abi bekle bekle.
Beni al, beni al. Beni al, beni al.
Hop hop.
Beni almadın.
Aşkım arabanın güzelliğine bak, bedava.
Çok güzel. Sakar'daki ne? <gasps> O da çok güzel.
Tesla Tesla.
Bizimki daha güzel. Mahmutlar Mahmutlar, kurtardık köyümüzü.
Abi arkadaşımız öldü ama.
Gömeceğiz, yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin. Bundan sonra dikkatli olun, tamam mı? Kamera falan koyun köylere.
Abi bu golem yaşıyor lan.
Yaşıyor mu? <gasps> Hareket ediyor, ölmemiş.
<gasps> Yaşıyor, yaşıyor.
Kafasına geç çıkartın.
Çabuk ambulans, ambulans.
Ambulans.
Çıkarttım.
Aha.
Çıkarttım.
Aferin lan Keltoş. Ambulans ara Meloş.
Ara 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 ara.
Arıyorum, arıyorum, arıyorum.
Neyse arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Biz şimdi ambulans arıyoruz. Golemi kurtarmamız lazım. Golem vallahi yaşıyor. Helal lan sana.
Dayan golem dayan, kurtaracağız seni.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle video için like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Ambulans geliyor.
Bay bay.